Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Az önce AK Parti'den bir son dakika açıklaması geldi ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili e, E Y T'lilere üzen bir haber verildi. E, AK Parti'den gelen açıklamayı aynen okuyoruz. E, E Y T düzenlemesi ile ilgili takvim mecliste Ocak ayında başlayacak dedi AK Partili yetkililer. E, normalde yirmi Aralık'tan sonra geleceği e, belirtiliyordu. Biz hani onu bekliyorduk. Daha önce yapılan açıklama da o yöndeydi ve bugünkü kabine toplantısında E Y T düzenlemesinin e, gündeme geleceği, yaş şartının netleştirileceği bildirildi. Ancak yaş şartı nedeniyle bazı e, teknik düzenlemeler yapılacağı e, ve bu düzenlemelerin netleştirileceği, bu yüzden de e, yaşa takılanların iki bin yirmi üç Ocak ayına kaldığı görülüyor. E, biz süreci takip ediyoruz arkadaşlar. Konunun detayları ve e, E Y T'nin tam net tarihi geldiğinde finans yedi nokta com olarak takipçilerimize haber vereceğiz. Kanalımıza abone olup açıklama kısmından finans yedi nokta com mobil uygulamasının linkini e, bulabilirsiniz. Oradan uygulamamızı indirerek E Y T haberlerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.